Evet. Öncelikle şuradan bir soru kalıbımıza, soru, kök, soru kökümüze bir bakalım. Final step'in son adımda olduğunu e, bilmenizi istiyorum sizden. Ne diyor bize bakalım. Good cake. İyi bir kek yapmak için e, son adımda, yani finalde e, D D'yi şuradaki in veriyor bize biliyorsunuz. E, iyi bir kek yapmak için finalde karışıma e, hangi malzemeleri malzemeleri eklemeliyiz? Add eklemek, should melimalı. Eklemelisin diyelim. Tamam mı? Ee, iyi bir kek yapmak için e, finalde, yani son adımda e, hangi malzemeleri eklemelisin? If you want to make delicious cake. Eğer lezzetli bir kek yapmak istiyorsan, if eğer, delicious lezzet, cake yapmak, want istemek. Eğer lezzetli bir kek yapmak istiyorsan, you should first, first mix the liquid ingredients together diyor arkadaşlar. Tamam mı? Diyor ki e, liquid nedir arkadaşlar? S- sıvı. E, sıvı malzemeleri birlikte mix. İlk olarak sıvı malzemeleri birlikte karıştırmalısın. Karıştırmalısın. You should diyor çünkü melimalı. Karıştırmalısın. Ve add eklemek. Ingredients'ın zaten biz malzeme olduğunu biliyoruz. Ve diyor daha sonra diyor kuru malzemeleri ekle. Daha sonra kuru malzemeleri ekle. Bakalım aşağıdaki malzemelerin hangisi kuru, hangisi sıvı. Flour, un demek arkadaşlar. E, kuru bir malzemedir. Milk, süt demek e, sıvı bir malzemedir. O zaman daha sonra yapılacak olanı sorduğu için biz sütü attık. Oil, yağ sıvı bir malzemedir. Egg, yumurta sıvı bir malzemedir. Flour, un arkadaşlar. Yani finalde son olarak ne diyor burada bak, bakın sonra kuru malzemeleri ekle dediği için bizim doğru cevabımız burada A olur arkadaşlar.